Kato, sence sesimiz gidiyor mudur yayına kızım? Sesimiz gidiyor mudur yayına? Ne bakıyorsun bana öyle? Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz, nasılsınız? Bugün Kato bebek uyku dönemi öncesinde, uyku dönemi demişim, uyku zamanı öncesi burada bir sütünü içecek. Sonra da onu yatağa uğurlayacağız değil mi? Sonra da onu yatağa uğurlayacağız. Yalnız bu kokusu ne ya? Aşkım ya. Hayatım.
Efendim aşkım? Ne oldu?
Bir dakika.
Ne? Siktir şunu.
Hadi bakalım. Kolay gelsin reis.
Trial'dayım şu an.
Al bakalım. Bunu e, temizle.
Önce içir, trial'dayım.
Yani boklu olarak yemek mi yesin çocuk?
Lan ne var, iki dakikada içecek zaten.
Böyle arkadaşlar. Böyle. Yapacak bir şey yok. Tamam kızım gel.
Kendisi olsa var ya beş dakika beklesin ne var der yani.
Hayır ama yemek yemek de altı bokluyken ilginç yani.
Ne, ne fark ediyor anlamadım, oturacağım.
Abi ne bileyim, tuhaftır yani herhalde. Tamamdır Kato, bok yok. Zaten kokusu da az. Sıkıntı yapmıyoruz. Tamam mı? Bunu içiyoruz. O zaman çok vaktimiz yok kızım. Çok vaktimiz yok. Hemen içiriyoruz. Sonra bokunu temizleyip yatağa uğurluyoruz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Güzel bir açılış oldu, farkındayım. Ya ne ara bokladın? Daha yeni temizledik ya. Yeni yemek yedi hemen boklamış. Eksik olmuyor. Üstten geliyor anında alttan bırakıyor ya.
İçtim içtim. Şey vardı.
Puh.
Yemeği bitmiş, yemek olan.
Al kendini tut kendin. Sen artık güçlü bir kızsın. Kendin tut.
Aynen benim
Heh, aferin. Şurada da elim dursun da ne olur ne olmaz. Aferin. Hayır hayır, bırakmak yok. Bırakmak yok. Bırakmak yok. Bırakma. Heh, şöyle. Tut böyle.
Bu nasıl bir yemek ya?
Keyifler yerinde mi arkadaşlar bu arada?
Bu yanımdaki adam
Ya ama sen düşürdün. Ha, al. Gelmiyor değil mi? Öyle gel gelir mi öyle? Atacaksın tabii gelmeyince. Çık geri, çık, çık.
parlıyor. Bu ne ya?
Böyle tut kızım. Bir bildiğimiz var ki seni böyle yerleştiriyoruz. Gulu gulu hemen iç bunu.
Ekstra var.
<laughs> Şu an yerine geldi. Eyvallah, hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün gerçekten ama gerçekten I R L faslını kısa tutuyorum.
Nasıl?
DayZ'ye rakip olabilecek e, nitelikte bir oyun gördüm.
Değil ya adam.
E, gayet de hoş ve güzel duruyor.
Armor
Deadside adlı. Bugün ona bakacağız.
sanki
E, eğer bu süreç erken biterse C K iki oynayacağız. Gece bir iki gibi de E S O oynayacağız. Menü güzel, zengin. Hı hı. Hı hı. Menü zengin.
Saflar.
Menü zengin. Yok yok, bu sefer gerçekten I R L'i kısa tutacağım.
Kafasına taş falan.
Kato'yu içireceğim, annesine emanet edeceğim. Sonra biz gaming yapacağız. DayZ oynayacağız zannettim. Abi DayZ'ye bir rakip olması ve güzel bir rakip olması iyi olur. Bugün Deadside'ı deneyeceğiz o konuda. Dün e, I R L çok sardı. Yani I R L'den ziyade sohbet muhabbet beni çok sardı. Konuşmak, muhabbetini etmek istediğim konularda hayatla alakalı sohbetler. Hoş oldu. O yüzden de oyuna geçmek istemedim. E, pişman değilim. No regrets. Kato az daha dursun. Kato'nun altı boklu şu an, duramaz. Yani hemen mamasını içecek, sonra uzayacak. Ben aslında burada biraz eğleniriz, bir on on beş dakika takılırız diye getirdim ama bir baktım böyle güzel güzel kokular, duman tütüyor. Ee, şu anda biraz tehlike altındayım. O koku biraz yayılmaya da başlamış. Uf. Bok kafa. Bok kafa Kato. Hemen nereye sıçtım be bok kafalı. Bok kafa.
Adamın üstünden perde sarkmış.
Seni bok kafa. Tamam hadi sataşmayayım yemek yerken. Yemek yerken sataşmayayım, tamam.
Ne alaka?
Tehlikeli madde altındayım. Evet aynen öyle. Şöyle ayaklarını da buraya koyarsak belki kokunun gelişi kapanır. Az önce full açıktı. Böyle kendi şey yapıyor. Acaba sütü içtikten sonra bugün öğrettiğimiz bir hareketi size gösterebilir mi? Çok merak ediyorum Kato'yu. Ee, sütünü içsin. Bugün böyle yaptım ona. Yaptım. O da kendi böyle eline aldı, yaptı. Çok komikti. Birkaç kere daha yaptı. Bakalım belki yayında da yaparız. Spa bir koyacağım böyle, çok tatlı. Lan bu olacak lan çocuk. Ya bu okullar açılmayacak ya. Birinci dönem edebiyat zayıftı benim. Şimdi on ikiye geçtiğimde e, sorumluluk sınavına gireceğim. O yüzden moral bombok. Ee, yani sorumluluk sınavıyla atlatıyorsun aslında reis. Allah, niye bıraktın öyle yollu? Tamam devam ki. Bırakma, devam ki. Yoruldun mu? Dur bakayım, yorulduysa ben tutayım. Korktum ya. Kendi tutmaya alışsın ama öğrensin. Şeyi çözemedi hala. Mesela kendi tutuyor, böyle tutuyor sütü. Ama kaldırsa gelecek, böyle tuttuğu için gelmiyor, atıyor direkt. Süt yok zannedip. Onu öğrenmesi lazım. Bırakma sakın. Dayan, sen güçlü adamsın. Bas. Bas Kato. Lava bir koduk gerçekten. <laughs> Ya verirsin abi, dönem dersini veremiyorum kalırım. Yok verirsin, rahat ol ya. Takıl biraz, chill. on ikinci sınıfım, iki ay sonra sınav var, götüm çok sıkıştı. Ee, sınav dediğiniz şey mi acaba? Ee, L Y S, Y G S tarzı bir şey mi?
Kalma yok bu sene, ne kalması? Kalma yok. Kalmayı çıkarın aklından. Pornocu muyum ben? Umarım herkesin gönlünce olur abi. Ne bileyim, ayarlamışlardır herhalde. Gerçi T C'deyiz yani, bilemeyeceğim orasını ama. Bakalım. Hayat bir sene duracak gibime geliyor arkadaşlar. Böyle yakın bir zamanda gün yüzü göreceğimizi düşünmüyorum ben. Ee, ki zaten hani e, optimal bir seviyede normale dönmesini istiyorsak bir sene hayat bir duracak bence. En azından mesela Hollanda falan öyle açıklamalar yapmış yani önüm, geçen ay. Hani hayat duracak, hazır olun, bir sene işte rekleniyoruz arkadaşlar, devam ki diye. Hop atma kızım, ne böyle sirtaki yapar gibi vuruyorsun hemen oraya. Ne oldu, içtin mi? Hemen böyle bir yaramıyorsa içme moduna giriyor. Güzel miydi? Güzel miydi Kato? Kato hadi skillimizi gösteriyoruz şimdi. İnanıyorum sana, bunu yapabilirsin Kato'cum. Bunu yapabilirsin Katom. Canım Katom, biliyorum uykun var, bu dava sensiz olmaz ama bak bana. Hadi hadi. Hadi Kato bitmiş ya. Hayır, burada bir şey yok. Hadi. Ya beni rezil ediyorsun beni. Ben burada böyle şaklaban gibi böyle böyle yapıyorum yani. Ama sen böyle, sen buraya özelsen. Buraya özel hareketler yapıyorsun hep. Ne öyle eski tip yapıyorsun ne? <laughs> Ne? Seni fare suratlı, seni fare suratlı. Geğirme lan, yaramıyorsa içme oğlum. Yaramıyorsa içme lan, kubaryon galiba sen ha. Sen kubaryon gibi Kato. Sen bir kubaryon ya. Vallahi kubaryon ya. Hadi. Bir dakika, duyuluyor mu bilmiyorum ama. Kato. Kato. Biggie. Ne? Hayır bu. Aa, ne bu? Ayağımı ağzına sokarım mı? Nedir?
Müzik mi var? Müziği kapatırız ya. Hey. Hayır işte elini de koyman lazım. Heh. Evet. Yemeyeceksin ama elini işte. Etrafta o kadar çok dikkatini dağıtan şey var ki. Ne senin dikkatini dağıtıyor, ben onu yerim. Ne senin dikkatini dağıtıyor. Hey, mücadele yok. Bu kadar mücadele. Aa, mücadele yok. Kato, bana bakıyorsun. Hadi ben yapayım, tamam, üşengeç. Uykun var, anladık. Kato orada bir şey yok, ne olur bırak onu, ne olur. Onu bırak. Bu tip ne burada böyle bir bu tip bu tip ne? Ne bu tavşan tavşan ya. Oo, yiyeceğim, tip yapma. Tip yapma. Nasıl dayanacağım? Aa, ağzına. Hmm. Kato, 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 Kato. Kato, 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 Kato. Kato, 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 Kato. Hadi, hadi başlıyoruz. Denedin oldu. Hadi biraz daha çabala. Bebe. Ya bu daha salak bir tip görüyorum. Ben çok salaksın. Salak. Hadi gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Aferin lan. Ama yanağına öyle yapma. Yanağını, yanağına yapma onu. Heh. Aferin ama devamını da yapıyordun. Sesi yapıyordun sen Kato. Hadi gel. Ne bakıyorsun orada, anneme bak. Yerim suratını. Yerim suratını. Yerim suratını. Yerim suratını. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Kaçıyor musun? Ne bu uykusuz? Çiçi. Oo. Ne bu tip?
Kato. Kato. Hayır, eh yok gel. Ya sen nasıl bir tipsin ya? Karikatür müsün sen ya? Mua, karikatür Kato.
yüz elli beş şu an. Ve bayağı var yani. Bayağı hissettiriyor.
Kato. Hadi hadi.
Evet. Ulan başındayım ama.
Sen kulağına yapıyorsun ama. Olmaz, kulağına yapınca ses çıkmaz.
İndemedim ben.
Ses çıkmaz, kulağına yapınca ses çıkmaz. Boklu böcek. Aşkım ne zaman temizleyeceksin altını? Çocuk boklu.
Anladım hayatım.
E ne yapayım? E bir müsaade iste. Kimle yapıyorsun trial'ı?
Random işte, yoksa isterim.
De çocuğumun altını temizleyeceğim de. Beklemiyorsan bekleme mık de. Nedir yani?
Atsınlar beni buradan.
Atsınlar.
Emeğin boşa mı gitsin?
Ne, ne emeğin var? Nereye yapıyorsun?
T R C.
H R C, emek D R C amk.
E tamam da sonuçta item alamayacağım yani.
Ee, M B, e, M B'cim hoş geldin. M B ile yetin abi şimdilik. Kato'nun saldırısı altındayım. Kato'nun saldırısı altındayım. Sen değiş. Ne, burada mı değişeyim abi? Kato. Artık kapanıp duran serverlerden bıkmadın mı? Star iki Online. Meto Aydın güvencesiyle. <laughs>
Bu kötü kötü olmuş.
Bok kokusu çok toksik aşkım şu an. Evet evet, değil mi? Nasıl eğlenceli. Yemin ediyorum R altıdaki smoke gibisin kızım. Etrafın toksik duman şu an yani. Ya dur dur dur, saldırma bana, dur. <laughs> Boklu çocuk. Boklu çocuk. Boklu çocuk. Boklu çocuk. Boklu çocuk. Ne var orada? Evet o sensin. Ne hareket yapıyorsun oraya? Öyle böyle ya. Ne? Eee, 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 he, he. Evet o sensin salak. O sensin. Bak oradaki salak sensin. Evet orada da küçük bir şey vardı. Ne dilim atıyorsun kendine? <laughs> Geğirdim de Allah'ım, ne gebeş bir çocuk. Gebeş çocuk. Gebeş çocuk. Gebeş. Ne var orada? Orada ne var? Sen mi varsın? Hey bok kafa. Buraya bak bok kafa. Hadi dur dur. Kato neredeymiş? Onu yapalım dur. Kato neredeymiş? Kato neredeymiş Kato? Kato neredeymiş? Orada değilmiş Kato. Bana baksın Kato. Heh. Hayır orada yokmuş Kato. Uykun var evet.
Hayır öyle değil o. Öyle değil salak. Ses de çıkmalı. Ses çıkartacaksın.
Oha.
Düz dokunarak olmaz.
Moblar e, kayarak falan geldi şu anda.
Hadi. Kızım ses de çıkart. Düz dokunursan ses çıkmıyor. Bak şimdi Kato. Kato, Kato, Kato orada bir şey yok ama buraya bak.
Gün Perşembe.
Ya buraya bak. Bak şimdi öğretiyorum. Bak önce bu. Hmm, ya ya saldırgan Kato. Hmm, Senin kol kilidini aldım. Ne yapabilirsin ki? Hiçbir çaren yok kızım kaçma dışında.
Çoğu,
Evet, oraya niye bakış atıyorsun öyle? Orada kamera olduğunu mu biliyorsun?
çoğu insan karantina çekmiyor.
Sen daha bir yaşında bile değilsin. Veletsin sen daha. Ağzın süt kokuyor senin. Velet. Sütten, süttensin sen daha ya. Ya kızım yaklaşma, çok bok kokuyor. <laughs> Çok bok kokuyorsundur. Ne var orada, meme mi arıyorsun? Orada meme mi arıyorsun? Aa, sen o devri bitirdin. Sen artık meme içmiyorsun ki. Senin o devirler bitti. Yok orada meme koçum. Yok orada meme. Aşkım ne kadar var bitmesine?
Şu boss bitsin de içeceğim.
O boss hangi boss?
Köpekli olan var ya.
Ha, okey. Ne zaman bitiyor? Ona göre ben gidip değiştireceğim şimdi.
Yani daha boss çıkmadı. Boss'tan önceki mobu.
Okey chat bir, bir, biraz bekleyin. iki dakikaya geliyorum, olur mu? Ben size şimdi bir müzik açayım. Gelenleri de örgütleyin. Ee, Sedo Kato'nun altını değiştiriyor. Çünkü annesi e, Eso'dan kurtulamadı deyin.
Evet, kötü bir annesi var.
Evet, kötü bir annesi var. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Boklu Kato gidiyor. Hadi bay bay yap buraya. Bay bay. Gelecek geri. Hadi.
Güzel işiniz. Biz daha boss çıkaramadık. Burada D P S çok az ya. D P S'in yüzde kırkı benim bu taraf. Nasıl? Yani nasıl olabilir abi? Ben nasıl yüzde kırk ya? Bak beş D P S'im yüzde kırk ben sen geçmiş olsun gerçekten. Keşke yüzde kırk ya. Çok kötü oldu.
Ya şaka mısın sen?
Ne oldu?
Ya daha yeni temizledim brrrr diye bıraktı ya.
Bir daha mı?
Bunu sen temizlersin abi.
Niye bağırıyorsun?
Bak sen temizlersin ha.
Tamam temizlerim. Tamam kalk dursun ya.
Yuh Kato ya. Öyle bıraktı ki bir de brrrr diye attı yani böyle yani ishal bir şey çıktı oradan belli. Ya umarım sıçmamışsındır.
Tam temizlerim. Bence pırttır bu arada.
Nasıl pırt lan böyle, pırt mı olur ya? Ben böyle yapsam bırakırım yani altıma.
Yeter.
Dur bir, bir dakika.
Beni de izlemiyorlar.
Dur. İyi tamam temiz. Nasıl osurdun kızım, böyle osurulur mu ya? Bu nasıl bir osuruktur? Nece yiğitim ya.
Oturmuş mu?
Osurmuş ama yani böyle bir şey yok.
İyi.
Muah. Anne seni yatıracak, yatırmıyor, fark ettin mi? Uyku, uykusuzluğun tek bed- sorunu şeyi sorumlusu annen.
Allah Allah. Aşkım maalesef şu an bırakamıyorum. Takım çok kötü.
Niye girdin ki ama aşkım ya?
Yüzde otuzu benim yani.
Yatıracağını biliyordun.
Ne?
Yatıracağını biliyordun yavrum.
E ben bu kadar kısa süreceğini düşünmedim ki işin gücün.
Ç- Çocuk çok uykulu, ben takılırım bununla. Uzay yolculuğuna da çıkarım bununla bak. Aman ya Rabbi, nereye gidiyoruz ya? Aman aman neredeyim ya? Nereye geldik?
seksen K abi takım.
Nereye geldik?
Beş kişi mi seksen K oluyor Allah aşkına ya.
Annenin E S O yayınını dinliyoruz kızım, evet.
Bana açıklayın.
Annenin E S O yayını. Oo, neredeyiz?
Ölmedi benden.
Aman aman.
Uyku herkeste kafa yapar arkadaşlar. Yapmayan var mı? Şu gıdığa bak. Lan güzel. Pişt.
Ne yaptın?
Yerim lan seni. Pişt, nereye bakıyorsun? Salak. Ezana mı? Ezanı bulamazsın. Ezan Allah'ın sesidir kızım. Ezan sesinin yerini bulamazsın. Ezan sesi Allah'ın sesidir. Hayırlı iftarlar. Hı hı. Şşş, orada bulamazsın onu. Hoppa. Hadi dans keyfi. Hadi dans. Dur, müzik mi çalıyor? Onu bir kapatalım. Kato. Kato. Hadi debat, debat, debat. Yeah bro. Hadi hadi hadi. Hadi zamanı geldi. Puh sana be. Böyle mi gösterdik? Böyle mi gösterdik? Dışarıdan çığlıklar geliyor, evet. Nasıl bir tipsin sen? Kato, Kato, baba. Hadi baba ya, bir baba de ya la, bir baba de ya. Ne bakıyorsun orada, ne var? Orada ne var oğlum? Ne oluyor? Evet. Ferit. <laughs> Neyse böyle bir şey demeyeyim. Lexus. Yiğit hoş geldin yavrum. Nasılsın? Uykun mu var? Ata. Evet. Evet. Bu kafalı. Evet. Hmm. Mu, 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 mu. Hmm. Salak. Salak. Evet. Kızım ya. Hadi döndür kafayı. Ne mücadele ediyorsun ya? Ne mücadele ediyorsun babayla? Babaya karşı gelinmez. Çok ayıp bu. Bu çok ayıptır. Hı hı. Evet, aşağı mı uçmak istiyorsun? Hadi uç, tutacağım ben seni.
Bu şaka mı?
Atlayayım mı chat? Atlayayım mı? <laughs> Atlayayım mı? <laughs> Bırakayım kendimi. Aa evet, o sensin. Ah. Katı neredeymiş? Katı neredeymiş Katı? Evet. Katı neredeymiş? Katı neredeymiş? Neredeymiş Katya? <laughs> Yapıyorum. Katya neredeymiş? Dur dur dur. Şşt, Katya. Katya neredeymiş? Katya neredeymiş? Katya neredeymiş? Neredeymiş Katya? Wow, burada mıymış Katya? Dur göster hadi. O dur, bacağımı sokma böyle. Ne hemen ayağını böyle sokuyorsun ağzımın dibine. Senin dudaklarını ısırırım. Şerefsiz. Katya neredeymiş? Neredeymiş Katya? Ne oluyor? Ne var orada? Sanki bir bok var orada. Hiçbir şey yok orada. Hiçbir şey yok orada.
Ne arıyorsun? Ne arıyoruz? Telefonumu mu alacaksın? Al. Al bakalım. Al.
Ben ne gördüm onu şaka?
Evet. Bıraktın ama aldığın gibi. Heh, al bunu al. Tamam al.
Sonunda.
Vay, hipnoz olmam diyorsun. Sosyal medya köpeği değilim diyorsun. Da, diyeceğim hipnoz oldum mık. <laughs> Bu ne abi, hipnoz oldum. Aman ya Rabbi. Niye böyle salak oldun kızım bir anda? Ne oldu bir anda kızım? Bunu konuşalım. Sosyal medya köpeği misin daha bu yaşta? Ha? Sen sosyal medya köpeği misin? Ya bırak telefonumu. Hayır. Sana telefon yasak. on sekiz yaşına kadar telefon yok tabii. Aynen öyle. Arkadaşların seninle daşşak geçecek kızım, evet. Telefonu yok, ezik diyecekler. Ezik. Sen de ağlayacaksın. Ezik. Ezik kato. Ezik kato. Ezik. Çok ezik. Ne yapalım? <laughs> Bu duruş ne? I'm gorgeous bitch. I'm gorgeous. Katya neredeymiş?
Getir götüreyim bak.
Katya neredeymiş? Bir yaptır ya Katya neredeymiş?
Neredesin Katya? Nerede Katya?
Hayır orada değil. Katya orada değil.
Orada Katya orada. Nerede Katya?
Katya, Katya burada. Katya burada. Nerede Katya?
Nerede Katya? Evet orada.
Evet. Bir daha bir daha bir daha.
Aferin.
Aferin. Aferin. Bir daha bir daha bir daha. Evet o sensin.
Katya nerede?
Onu anladık. Bırakma oraya artık.
Piş.
Şşt, Katya neredeymiş?
Hey. Katya nerede? Evet orada.
Burada burada. Evet burada salak.
Hadi yatalım.
Yaşa.
Hayatım.
Efendim.
Yatırmam lazım bebeğim. Fight başlayacak.
Ya öf, bu ne gamer bir anne ya.
Allah Allah.
Bir bay bay dedirteydin. Ne oldu?
Acelem var. Ne demek bu?
Acelem varmış. Bay bay. Bay bay. Budur işte. Yapacak bir şey yok. Çocuğumuzun özlemiyle yanıp tutuşuyoruz. Annesi engel oluyor. Oy oy. Arkadaşlar nasılsınız? Kaldık baş başa ya. Buna bir yakılır ya. Fight başlayacak, yatırması lazım. <laughs> Ya ben dedim ki ona ama yatıracaksın bak dedim. Ben sütünü içiririm veririm sana, ona göre takıl. Hiç dinlememiş beni, oyuna girmiş. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm.